Programımız Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Ahmet Ataç'ın konuşmaları, bayramlaşma ve kapanış sırasıyla gerçekleşecektir. Kıymetli konuklarımız konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Ahmet Ataç'ın teşriflerini arz ederim. Buyursunlar Sayın Rektörüm.
Evet, hastane olarak çok şükür bugünleri de gördük. Her ne kadar henüz maskelerden kurtulamadıysak da gerek salgın Türkiye'de gerek dünyada da seyrini, toplumsal bağışıklığı, sağlık sisteminin buna karşı geliştirdiği refleksler e, virüsle barışık yaşamayı iki yılda biz kazandık çok şükür. E, göreve başladığımın hemen birkaç, birinci ayında sizlerle Kurban Bayramı münasebetiyle bir araya gelmiştik. Sonrasında salgın sürecinde e, bazen acı, bazen tatlı, bazen güzel, bazen de güzel olmayan diye adlandırdığımız ama neticesi itibariyle güzel olan olaylarda hep bir araya geldik. Ama bugün çok güzel, çok farklı bir gün. Ben sözü çok fazla uzatmayacağım. Sizlerle beraber bu üniversiteye hizmet ediyor olmaktan, sizlerle beraber çalışıyor olmaktan, sizlerle beraber bu üniversiteyi ileriye taşıyor ve taşıyacak olmaktan, gerek akademik, gerek bilimsel, gerekse sosyal, bununla beraber hastanemize özel sağlık çıktılarının altına güzellikler adına birlikte imza atıyor olmaktan çok mutluyum. Biz hastanemizde çalışan, tıp fakültemizde görev yapan tüm hocalarımız, kapımızdaki güvenlikçiden ameliyatı hastalarımızı götüren destek hizmetine kadar, anesteziyi veren hocadan cerrahi müdahale yapan asistanımıza, hocalarımıza kadar, her türlü öfkeye, her türlü sıkıntıya sabırla göğüs geren hasta bakıcılarımız, hemşirelerimiz ve hastanemizi daha güzel ve daha temiz kılmak için çaba sarf eden destek hizmetlerindeki arkadaşlarımız, her ayın on beşinde hesabımıza yatan rakamlarla yüzümüzü güldüren, bazen sevindiren, bazen de niye az yatmış diye kısmen öfkelendiğimiz saymanlıktaki arkadaşlarımız ve geldiğimizde güler yüzüyle çaylarını kahvelerini bizden esirgemeyen mutfaktaki arkadaşlarımız, bilhassa hepimizin bayramı kutlu olsun. Sizler olmasanız biz anlamlı olamayız.
İnşallah bizler olmasak da sizler anlamlı olamazsınız diye düşünüyoruz. Bu baptan da biz bir oldukça, benden bize evrildikçe bir arkadaşımız için, bir birlikte çalıştığımız, mesai paylaştığımız mesai arkadaşımız için karşılıksız bir iyilik yapabiliyorsak, bugün ben senin için ne yapabilirim sorusunu sorup karşılık beklemeden bu sorunun cevabını yerine getirebiliyorsak, bu hastanenin, üniversite tıp fakültesinin önünde hiçbir engel kalmaz. İnşallah daha nice güzel bayramları, daha nice güzel organizasyonları birlikte yaşamak, birlikte inşa etmek, birlikte organize etmek ve bunun çıktılarının sevinçlerini birlikte paylaşabilmeyi Allah nasip etsin diyorum. Bugün Kadir Gecesi, Kadir Gecenizi ve yaklaşan Ramazan Bayramınızı, bugünkü vesileyle toplanmamıza e, araç olan, vesile olan Ramazan Bayramınızı da yürekten kutluyorum. Hepinize sağlıklı, birlik ve beraberlik içerisinde ailenizle, Manisa Celal Bayar Üniversitesi ailesiyle daha nice bayramlara birlikte erişmeyi diliyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.